Sayfa 21, aynı çizelge devam ediyor. Aynı düşünce çizelgesi devam ediyor. Allah kavramının nasıl ortaya çıktığını şimdi burada biraz daha ayrıntılı ifade ettik. Ata korkusu, yani kendi ecdadı, kendi babaları, dedeleri geçmişi, yerini yavaş yavaş, ilkel insandan bahsediyor burada. Ata korkusu yerini yavaş yavaş anlaşılmaz bir şekilde kabile Allah'ı tırnak içinde almış, bunu italik dizmiş vurgulamak için. Ben tabii gene Allah lafzını zikretmiş olmaktan ötürü rahat, kitaptan aynen alıntılayarak okuyorum. Günah başkasına ait. Anlaşılmaz bir surette tırnak içinde kabile Allah'ı korkusuna bıraktı. Beyinleri bu düşünceyi geçmeyen insanlar ilkelliği vurguluyor. Kainatı da aile çerçevesi içinde gördü. İnsanlarda ata korkusu tehlikeli hayvanlara karşı olan korku ile karıştı. Bu suretle Allah kavramının başlangıç hali olan ulvileştirilmiş ataya temsili olarak çeşitli hayvanlara ait şekiller verildi. Yani aynen Durkheim yaklaşımı bu. İnsanlık ilkel çağlarda yavaş yavaş çeşitli dış olayların etkisiyle, yönlendirmesiyle ve yavaş süratli bir zihinsel gelişimle yavaş yavaş Tanrı kavramını, Tanrı fikrini üretti. Yani ezeli, ebedi zamandan, mekan, çeşit benzetmeden ve nitelikten münezzeh olan bir Allah var idi. O kainatı yarattı, kainatın içerisinde insanı yarattı değil. Bu 21'den önceki sayfalarda zaten uzun boylu evrimleşme yoluyla insanın dünyada nasıl insan haline geldiği anlatılıyor. Sonra ilkel insan anlatılmaya başlanıyor. İşte alıntıyı tam oradan yaptım. İlkel insanlar da tabiat olaylarından duydukları korkular, işte vahşi hayvanlar, yıldırımlar, şimşekler, ateş falan derken ilk önce kendi ecdatlarına yöneliyorlar ilah gibi. Sonra o yavaş yavaş yerini bizim bildiğimiz, aynen kitapta da öyle ifade edilmiş, Allah terk ediyor. Yani haşa Allah demiyorum ben şimdi burada. Tanrı inancı insanlar tarafından icat edilmiş, üretilmiş oluyor.